Hepinize bugün merhaba. Bugün sizlerle beraber kum boyama yapacağız. Yani ben bunlara kum boyama diyorum. Ama eğer başka adı da varsa yorumlara lütfen yazın. Evet, şimdi şuradan başlayalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi benim yaptığım bir Ariel var. Arielcik mavi gözlü. Şu şekilde şurada içinde kuma benzer bir şey olan kuma benzer bir şey var. Bunların bu şekilde kapağını açacağız ve yapacağımız şeyi dökeceğiz. Bir dakika, kapatamadım. Evet. Pembe, mavi, siyah, sarı, mavi hamurlarımız var ama onlarla bir işimiz yok. Şurada çöp kulağı var. Kumu döktükten sonra bu şekilde yayacağız ki hepsi dökülmesin. Burada da bazı renklerimiz var ve burada da. Ben bir tane de Cinderella yapmıştım. Ve Pamuk Prenses. Ama bu ilk yapışımda <laughs> biraz kötü oldu. Bunu halamla yapmıştım. Ariel'i de tek başıma yaptım. Biz bugün bunu yapacağız. Alaaddin'in eşi mi ne? Bir isim. Bunları da şu sarı şeyleri, şu çıkarmış olduğum sarı şeyleri bununla çıkartabileceğiz. Cımbız gibi. O zaman ben burayı hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, etrafı hazırladım. Hadi başlayalım. Allah, kamera kaydım. Şimdi ilk saçından başlamak istiyorum. Elim kamerayı kapatırsa özür dilerim. Arkadaşlar ben bunu çıkartamadım. Çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkaracağım yeri çıkardım. Biraz şöyle büyüteyim. Allah, çok mu büyüttüm? Neyse, bildiğim kadarıyla saçı siyah oluyordu. Bir dakika. Bildiğim kadarıyla saçı siyah oluyordu. Şimdi Allah. Şöyle çok az. Evet. Gerçekten az oldu. Kapatalım. Şimdi bunun yardımıyla Arkadaşlar ben saçını en iyisi yapıp geleyim. <laughs> Çünkü bu uzun sürecek. Evet arkadaşlar, saçını yaptım. Da şurası sanki olmamış. Bir dakika. Onu sizin karşınızda yapayım. Döktüm. Kürdanla yapmakla, çöp kulağıyla yapmakla vazgeçtim. O zaman olmuyordu. Evet. Şimdi bu arada yanınıza bir kap alın. Çünkü kumları ona dökeceğiz. Ben çöp kovamı aldım. Bu şekilde içine de artıklarını döktüm zaten. Evet. Allah, seni şuradan çekelim. Evet. Saçı yaptık. Şimdi şunu şuradan çektik. Allah, kayıyorsunuz. Şurası da şuradan bir başlayalım saç emin olmak için. Şöyle. Şurası. Oradan <laughs> vazgeçtim. Şurayı yapalım. Evet. Oluyor. Şurası yırtıldı. Allah. Çekemiyorum. Aa, imdat, yardım edin. Heh, çektim. Oo. Bir sürü yerimiz çıktı. Bir sürü. Bu arada şunları da çöpe atalım. Bir dakika. Hı. Düzenli çalışalım. Bence bugün bu siyah bitecek. Dökül. Dökülsene evladım. Allah. Tuz katar gibi. Neyse bunu yedirelim ama yeteceğini zannetmiyorum. Bunu da evet kutuya döktüm. Evet şimdi şöyle iyice yedirelim saçına.
Ye evladım ye. Ya simsiyah oldu bu ya. Neyse ben buna biraz renk katarım ama kıyafeti yok bunun. Nasıl renk katacağımı da bilmiyorum. Çok azıcık daha siyah şu ucu için katacağım. Evet. Arkadaşlar ben şu şekilde şurayı da yapıp hemen geleyim. En iyisi bu.